Bir gemi düşünün ama tahtadan değil, kemikten yapılmış. Bir savaşın ortasında, zincirler arasında. Bu gemi modelleri Napolyon savaşları sırasında esir düşen Fransız denizcilerin ellerinden çıktı. Malzeme yoktu, umut azdı ama hayal gücü vardı. Bu modeller çoğunlukla sığır kemiklerinden yapıldı. Hapishane dışındaki kasaplardan kemikler alınır, mahkumlar hücrelerinde milim milim oyup bu kusursuz minyatürleri yaratırdı. Bu işleme sanatına scrimshaw denir. Bazıları sonradan bu işte o kadar ustalaştı ki atölye kurmalarına ve ürünleri satmalarına izin verildi. Bir savaşın ortasında başka bir gemiyi hayal etmek. Bu sadece bir sanat değil, bir direniş biçimiydi. Zamanın, çaresizliğin ve duvarların içinde ellerle değil, sabırla kazınmış bir özgürlük tasarımıydı bu. Bugün bu modelleri izlerken sadece bir sanat eserine değil, bir mahkumun düş gücüne ve dayanıklılığına da tanıklık ediyoruz. Bir zamanlar okyanusları süzen buharlı devlerin minyatürü şimdi bir cam fanusta sessizce geçmişi fısıldıyor. Gemi modelleri küçüldükçe hikayeleri büyüyor. Çünkü bu kemikler sadece can taşıyan yapılar değil, bir çağın yükünü ve özlemini de taşıyor. Takipte kalın, hoşça kalın.